Merhaba sevgili İkizler Burcu. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. İkizler Burcu. Kariyerinde problemler vardı ama tırmanışların var yüksek. Hayatında yüksek kariyerin olacak. İkizler Burcu, hayatın güzel olacak. Para akışın iyi ama yükselmeye problemler var biraz. Tırmanışlarda, kariyerinde. Para akışın güzel ama kariyerde yükselmen lazım. Bu haftalarda yükselmen lazım mecbur. Ama negatif var biraz arkadaşlar. İkizler Burcu, sen de negatif var biraz. Akışı, para akışı normal. Geldiği gibi gidiyor arkadaşlar. İkizler Burcu. Hayatında iyi olacak. İkizler Burcu. Sevgili İkizler Burcu, hayatın güzelleşiyor artık. Kariyerinde iyi olacak ama tırmanışlar var. Kariyerinde. Evliliğinde problemler vardı, bitti. Bitmiş. İyi kariyerinde. Kariyerinde de iyi olacak. Evliliğin de iyi arkadaşlar. İkizler Burcu, hayatın güzelleşti artık. Ama biraz negatif var sende. Huzursuzluk var biraz. Arkadaşlar. Çocukların kariyerleri çok iyi. İkizler Burcu çocuklar olan, evli olanların çocukların kariyeri çok güzel. Başarı, mutluluk, huzurluk. Bir, bir geziye gitmeyi düşünüyor arkadaşlar. İkizler Burcu, hayatın çok iyi oldu ama. Tırmanışların çok güzel. Para akışın güzel ama gidiyor para bir, bir yerlere. Bereketini göremem arkadaşlar. İkizler Burcu, hayatın değişti artık. Evliliğinde olsun, kariyerinde yükseliş var. Ama biraz zorlanacaksın. Ama ben sana şu şeyleri vereceğim, sınavı, sınava giren ikizler. Çok başarı olacak. Allah'ın güzel isimlerinden Ya Alim, Ya Alim yirmi bir sefer arkadaşlar. İkizler Burcu, Ya Alim, Ya Cami yirmi birde bunu sabah akşam okuyacaksınız. Ya Alim sınavları başarı vermek. Okuyan okuyan hmm, kariyerde mesela yükselmek isteyen Ya Alim, sana da yükseliş geldi İkizler Burcu. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ya Cami, bunu da söyle. yirmi bir Ya Cami, yirmi birde sabah akşam ya alim başarıyı sana getirecek. Sınava giren arkadaşlar da yapabilir. Ya alim ya cami. Bunların ikisini yaparsan kariyerinde de zirveye tırmanacaksın çünkü problemsizce. Problemlerin bitiyor artık. Bunları oku sabah akşam. Sevgili ikizlerim, bu kadar diyebileceklerim. Hoşça kalın, abone olun lütfen.